Türk devletine vatandaşlık bağıyla olan herkes Türktür. Yani Türkiye'lidir de denebilir. Hiç fark etmiyor yani. Bu herkesi tek tip haline getiriyor bence bu cümle. Yani diyeceksiniz ki şimdi hayır ben bu cümleye karşıyım. Sen kendi işine bak. Onu bilemem. Bu benim sadece üstünde konuşulabilecek. Değişir değişmez bilmem ama korkulmadan tartışılması gereken bir konudan bahsediyorum.
Senin anlayacağın iş değil, sen işine bak. Kimse de konuşmaktan, bu konuyu tartışmaktan korkmaz ama mesela Caner, senin adın Hüseyin. Bunu tartışalım. Bu tartışılabilir mi? Benim adım Halil Nebiler. Hayır, senin adın Mümtaz bilmem ne. Bu tartışılır mı arkadaşlar? Bu tanım efendim insanları tekleştiriyormuş, tek tip haline getiriyormuş. Ya siz dua edin o tanıma. Siz gidin dünyanın başka ülkelerine, sadece Türkiye'de yaşayanları değil, Müslüman olan birçok halkı bile Türk diye tanıyor dünya. Sen istesen de istemesen de Türk diyor. Ayrıca oradaki Türk sözcüğü millet tanımıdır. Niye tekleşesin ki? Fransızdır diyor Fransız anayasası. Herhangi bir Fransız kalkıp hayır bu beni tekleştiriyor diyor mu? Belçika'da Flamanlar var, Valanlar var. Ama Belçikalısın diyor, Belçika vatandaşısın. Neyi tartışacaksın? O yüzden Fatih Portakal sen işine bak. Bilmediğin işlere girme.